Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Motorum elli C C Kuba Space. Tabii elli C C olarak geçiyor ama kimse bu motorları elli C C olarak kullanmıyor. Biz de kullanmıyoruz. seksen C C fabrika çıkışlı olarak aldım motoru. Yaklaşık bir on gün kadar oldu motoru alalı. Şu anda dört yüz seksen kilometre civarında. Bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar çok kilometre yaptım diye soracak olursanız bunun da nedeni şu: sürekli aktif olarak kullanıyor olmam. Yani işe gidiyorum veya sağa sola gitmem gerekiyor. Ki zaten iş yerim Sefaköy'de olduğundan dolayı da minimum yirmi kilometre, hatta ne yirmisi, yirmi yedi kilometre vesaire, yani yirmi yedi kilometre kadar git gelim oluyor her gün. Ve böyle olunca ne oluyor? Kilometre de artıyor. Aldığım günden bu yana herhangi bir sıkıntı yaşamadım motorla alakalı. Onu söyleyeyim öncelikle. Kuba elli bir problem oluşturmadı, teşkil etmedi. Ama şu bir gerçek. Ben motoru almadan önce birkaç arkadaşıma sordum. Hani ellilik motor alacağım, ne düşünüyorsun? Ya ellilik motor alma, ellilik motor alırsan başına dert alırsın falan dediler. Ama ha, demelerindeki neden şu. Belli bir süre sonra çünkü bu motora artık yükselmesini isteyeceksin. Hız sana yeterli gelmeyecek. Ama ben ilk defa motor kullanmaya başladığım için aynı zamanda ehliyetim de yok. E, ne yapacağım? O zaman motoru kullanacağım. Yani B ehliyetle rahatlıkla sürebileceğim. En azından çevirmeye girdiğim zaman bana kimse demeyecek kardeşim senin niye ehliyetin yok? <laughs> Ben ne diyemeyeceğim abi, alamadım. <laughs> O yüzden şimdilik ellilik motosiklet kullanıyorum. Ha, bundan sonraki süreçte nasıl olacak? Şu şekilde devam edecek. elli C C motorum büyüyecek. Nasıl büyüyecek? İleriki dönemde C C'yi yükselteceğim. Yani on günlük süre zarfında dahi bunu düşünüyor oldum. Evet, şimdi trafikte motora gerçekten saygının pek fazla olmadığı, zaman zaman saat safhada olduğunu gördüm bu on günlük süreçte. Nasıl diye soracak olursanız, bazı insanlar motoru fark ediyor, fark etmesine rağmen hiç umursamadan geçişlerini yapıyorlar. Ama bazıları da gerçekten Motora özen gösteriyorlar. Herhangi bir durumun başına gelmemesi için azami özen gösteriyorlar. Çünkü biliyorlar motor araba gibi değil arkadaşlar. Motordan düştüğünüz zaman yerde sürükleneceksiniz. Allah korusun kaskınız veya koruyucu ekipmanınız yoksa çok çok daha kötü durumlarla karşı karşıya kalabileceksiniz. E peki böyle bir durumlarda karşı karşıya gelmemek için sizin dikkatli olmanız lazım ama sizin kadar da karşı tarafın, yani diğer sürücülerin bir o kadar da özen göstermesi şart. Ben en azından otomobille yolculuk ederken, seyahat ettiğim sırada herhangi bir motorcuyla karşılaştığımda ona azami özen gösteriyordum. Bunun nedeni de çünkü biliyorum ben arabayım. Hani arabada oturan benim. Herhangi bir şey olsa bana direkt olarak etkisi olmayacak. yetmişte seksenle kaza yapsam ne olacak yani, en fazla takla atarsın, emniyet kemerini takarsın zaten. Takmışsan da afak, yani böyle harici bir durumun söz konusu olmayacağı belli. Ama motosiklet öyle değil arkadaşlar. Motosiklet kaza yaptığınız zaman otuzla bile bir kaza yapmak büyük bir şey. Yani sü- gerçekten anlatılmaz. <laughs> Yaşanır diyorlar ya, Allah kimseye yaşatmasın. O ayrı bir konu. Onun harici soracak olursanız abi seksen C C'ye çıkardın. Hani motor küçük, bunun için üretilmedi, herhangi bir durumla karşılaşmıyor musun? Şöyle bir durumla karşılaştım zaman zaman. Birincisi benim motorum şu anda seksen kilo, kendi ağırlığı. Benimle beraber yüz elli kilo falan, aslında çok da ağır sayılmaz. Bundan dolayı aşırı rüzgarlarda böyle uçacak mısınız hissiyatına kapılıyorsunuz. Kapılmıyor değilsiniz. elli altmış yaptığınız zamanlarda zaman zaman şöyle bir durum söz konusu oluyor. Artık motor diyor ki ulan kanadım yok mu? Havalanayım bir uçayım ya arkadaş. Asfalttan keseyim şu tekerleri diyor. Demiyor değil. Ama burada konu yine sizde bitiyor. Ne gibi sizde bitiyor? Sürekli hız yapmaya çalışmazsanız, normal akışına uyarsanız, sağda solda araba var, acayip trafik var. Ben seksen gideceğim, doksan gideceğim, oğlum gitme, ecele gidiyorsun, nereye gidiyorsun lan diye sorarlar adam. Ha, onu yapmayacaksın. Gerek yok. Gerek yok arkadaş. Ben tamam biraz geç motor sahibi oldum. Eşimden dolayı otuz yaşındayım. Ama ne var? Şu var. Ben bu motoru keyif aldığım için biniyorum ve ben bu motora her zaman binmek istiyorum. Ben bu motora bir kez binip doksanlı yüzde vurup öldükten sonra bir daha ben motora binemem. Çünkü bir dahaki yolculuğun diğer taraf ahirete arkadaş. Yani orada adama derler motora ehliyetin var mı diye sormuyorlar orada. Motora binemiyorsun. Yani örnek veriyorum. Hayatı sevin, yaşamayı sevin. Ve ne yapın? Güzel güzel yolculuk edin. Yavaş yavaş alın bir tane enduro. Dağ taş dolaşın. Zaten motor keyif işi. Ondan dolayı Bu keyfin en güzel yanı da bu motorla dolaşmak. Şimdi arkamdan ambulans geliyor. Ben sağ şeride doğru yanaşayım. Diğerleri açması lazım yolu. Yani dediğim o. İşte bir ambulans, Allah şifa versin. Bugün bu ambulans yanımızdan geçiyor ama yarın da bizimle beraber gelmeyeceği kimse bilemiyor. Biz de olabiliriz o ambulansın içinde. O yüzden azami özen gösterilmesi lazım ambulanslara. Kamyon, uzun araç, bunlar sıkıntılı işler. Bunlardan çok fazla dolaşmayın. Aralarına girmemek lazım. Çünkü bu araçların kör noktaları çok fazla. Adamlar sizi göremeyebiliyor. Bundan dolayı da azami özen gösterip dikkat etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, bahsettiğim gibi motosiklet kullanırken çok fazla hız yapmaya gerek yok. Haldır haldır gitmeye gerek yok. Yani sonuçta arabada değilsiniz. Yani arabada ben ne yapıyorum? Sıkıntı yok. Herkes yapıyordur. Ama arabada yaptığınız hızla motosiklette yaptığınız hız bir olmuyor işte. Kötü tarafı o. Ha bir de bu motorun en kötü taraflarından birini size söyleyeyim arkadaşlar. elli C C'lik motosikletlerde trafik sigortası olmadığı için ne yazık ki kaza yaptığınız zaman da bu parayı seve seve ya da seve seve ödemek mecburiyetinde kalıyorsunuz. Bundan dolayı da özellikle elli C C motosikletlerde ne yapıyoruz? Azami dikkat ediyoruz. Ha, motosiklet kullanırken her halükarda azami dikkat gerekiyor. Ama elli C C kullanırken belki de bu dikkat otuz defa kırk defa daha fazla olmalı.
<clears throat> Evet arkadaşlar, elli C C'ler bu şekilde. En basiti görüyorsunuz şu anda ambulans yolu açın diye bağırıyor. Ya sen bu ambulansın sirenini duyuyorsan arkadaşım zaten kafadan yolu açman gerekiyor, şart. Ona azami özen göstersene. Ama o ambulansın içinde yakınlı olduğunu veya olabileceğini kimse düşünmüyor. Halbuki düşünülmesi gerekiyor. Mesela onun yaptığını ben yapar mıyım? Bakayım. Yapmam. <laughs> Niye riske atayım? Normalde yan yolu kullanırım. Bugün de yan yolun açık olacağı tuttum. Eyvallah dayı.
Arabaların dibine girmeye de gerek yok. Takip mesafesi bırakın. Yani motorcuları zaten fark etmiyorlar arkadaşlar. En azından belli başlı önlemleri siz kendiniz için alırsanız minimuma indirirsiniz kaza olanını. Çünkü gerçekten dün, bugün ve yarın motorcuların ortak derdi, ortak problemi nedir? Fark edilmemektir. Gerçekten fark etmiyorlar. Bak dayı bize yol açıyor.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.